Kurban olurum.
Ha şimdi ikimizi çekiyor.
Ee,
Anlat bir şeyler. Hı?
he?
Bir şey anlatmıyor mu?
Ben mi? Ben ne söyleyeyim?
He.
Kurban olurum sana. Nihat? <laughs> Bir tanem. Nihat?
He, ben buradayım teyze.
<laughs>
He. Gözlükleri de adam göremiyor ki tam.
Teyzem kurban olsun sana. Niyetim. Benim canım ciğerim. Bir tanem.
Anne nerede? Ha teyze?
Kurban olurum sana. Nihat?
Teyze anne nerede anne?
He hani?
He.
Hani içeride. Hani içeride. Hani çıkın.
Sen geçen gün ne demişsin benim için?
Ne demişim?
Hrika, hrika. <laughs> Nihat hrikare.
Hırkare mi?
He.
Ne hırkare lo?
Vallahi demişsin sen.
Yok yok.
Vallahi.
Ben sana öyle bir şey demem.
Demez misin? Bir seferde demiştirsin. He?
Yok la. Ben bir şey demem. Kim onu sana söyledi?
Aha kuşlar.
Ya kuşlar, ben seni seviyorum.
Sen biliyorsun sen biliyorsun ben ermiş adamım.
Ben seni seviyorum. Yok be.
He? Senin evine kamera koydum.
Ben sana...
Senin evinde kamera şöyle şey yapınca senin ne yaptığını ben hep biliyorum, biliyor musun?
Şimdi Nihat, bizim evde kamera var mı?
Yok teyze.
Yok ha.
E bak bak. <laughs> Kendi kendimi yalanladım ben.
<laughs> Nihat, ben bu sefer gelirse beni valla bir...
Ben şey yapsaydım ben Hülya geldi, ben söyledim de bilmiyorum. Dedi yok dedi, gerek yok.
Niye?
Danimarka'da oturursun, evini seyredersin. Dört bucağını.
E tabi. Valla Nihat sen...
Anne gibi. Anne de böyle yapıyor. Anne ben burada gidince oturuyor kameraya bakıyor. Sanki ne?
Valla kurban böyle şey deyince evi görüyorum Danimarka'da.
Biliyor musun? Bu nasıl görüyorsun evi?
Bilmiyorum o akıl çok.
Hı.
Akıl gitti. Bu sefer gelirsen kamerada.
Hı.
Olay herhalde sen taktı kurban.
Niye?
<coughs> Yok takacaktım sen
Bunun teyzenin mahfuzlarına bir bak.
Allah Allah.
Onlar su mu?
şey, bu neymiş bir bakayım.
Ama şey olan şey de yazdı bana verdi ya. Onların maaşını.
Bu su faturası anne. Suyu niye öyle çok gelmiş?
Kimi ki?
Teyzeminki.
Ne bileyim.
Benim fatura.
Bu neymiş?
Gaz hiç gelmemiş, 10 lira gelmiş. Bu da elektrik. Elektrik de 100 lira gelmiş.
Dedi onlar sisteme geçti dedi.
Ödediniz mi siz?
Veysel dedi onlar dedi gaz. Şey dedi onlar dedi şeyde kesiliyor maaşında.
Gazna ceyranı.
Herhalde he öyle dedi.
Su.
Su bilmiyorum.
He, benim faturalar.
He.
He ben bakayım bana borcu var mı?
Dedi.
Anne geldi, biz kapatalım teyze. Bizim video çektiğimizi anlamasın. Tamam.
<laughs>
Oo.
He, öyle öyle.